Herkese merhaba arkadaşlar, hep futbol konuşuyoruz, basketbol konuşuyoruz, Galatasaray'ı konuşuyoruz. Bundan da şikayetim yok bu arada, memnunum ama bugün farklı bir video çekeceğim. İnşallah beğenebilirim. Biliyorsunuz yani Muğla'da ev tuttum. Yani Muğla'da yaşıyorum. Tabii maçlarda, önemli basın toplantılarında, olaylarda İstanbul'a gideceğim ama e, hayatımın artık e, büyük bir kısmı Muğla'da geçecek. Şimdi Muğla'da, Ortaca'da, hatta Sarıgerme direkt yer verelim. Bir tekne kiraladık. Bugün tekne turuna çıkacağız. Tabii tekne deyince aklınıza böyle çok büyük bir tekne gelmesin. Yani şöyle göstereyim. Kiraladığımız tekneyi görüyorsunuz arkadaşlar. Küçük bir tekne yani şöyle. Ama işte ailece kiraladık. sekiz dokuz kişiyiz. Olta aldık. Artı işte çaylar, kahveler, pastalar, börekler alındı. Balık tutarsak mangal yapacağız. Herkes balık tutma noktasında çok iddialı. Ben de heyecanla bekliyorum. Yine e, tabii bu videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Bu tarz videoları da bundan sonra çekeceğim. Elimden geldiğince böyle kafanızı da dağıtmaya çalışacağım. Bakalım, hadi başlayalım. Nasıl bir e, video olacak hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, açık sulara doğru açılıyoruz. Tekne biraz pat pat yavaş gidiyor. Ama ortam şahane. Güzel böyle bir koyda konaklayacağız. Bakalım, heyecanlıyım. Tabii ilk kez tekne turu yapmıyoruz. O ayrı bir konu. Hemen yazarlar çünkü. Eyüp abi ilk kez mi tekneye bindin? Hayır arkadaşlar, ilk kez tekneye binmedim ama bu kadar küçük ve ailece ilk kez tekneye biniyorum. O yüzden heyecanlıyım yani. Evet arkadaşlar, sazlıklar arasından çıktık.
Çocukları çekebilirsin.
Bak abimiz, neredeyiz şu an biz?
Şu anda Sarıgerme kanaldan çıkış yapıyoruz. Açık denizlere doğru Yunan adası sahillerindeyiz.
Evet arkadaşlar, Yunanistan'a gidiyorum. Ee, beni geri deport ederlerse havaalanında karşılarsınız. Ama manzara çok güzel arkadaşlar. Yani dur, kendimi alabiliyor muyum bu manzaradan? Dur alayım ya kendimi. Evet arkadaşlar. Oo, manzara muhteşem. Biraz sallantı var ama teknede. İnşallah sıkıntı olmaz. Bu ne adası abi?
Efendim,
Adanın adını biliyor muyuz?
adı Sarıgerme Adası.
Sarıgerme Adası arkadaşlar.
Aynen. Şu yelkenleri de gösterebilirsin.
Evet görüyorsunuz.
Otel.
Bu Sarıgerme biraz rüzgarlı olduğu için arkadaşlar yelkenliler de var Sarıgerme plajında. Biz genelde burayı tercih ediyoruz. Onu da söyleyeyim.
Otel.
Evet, şurada oteli görüyorsunuz. beş yıldızlı otel. Biz kalamıyoruz. Eskiden kalıyorduk tabii beş yıldızlı otellerde. Vay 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 vay. Bu ilk böyle gezi videom. O yüzden idare edin arkadaşlar. Birazdan balık tutacağız. Denize gireceğiz. Oradan da çekeceğim. Videoyu beğeniyorsunuz değil mi? Hadi beğenelim.
Arkadaşlar ilk mekanımıza geldik. Baba Adası'ymış burası. Deniz masmavi. Var ya, Türkiye cennet cennet arkadaşlar da değerini bilmiyoruz. Vallahi değerini bilmiyoruz. Şu güzelliğe bakın ya. Of. Bu arada dağda keçiler vardı da kaçtılar bir anda. Bir sürü keçi vardı arkadaşlar. Dalacağım tabii suya ama dalış görüntülerimi izlenmi- izletmeyeceğim size. Yayını kapatabilirsiniz. Arkadaşlar vallahi burası çok güzel ha. Sarıgerme'ye çok yakın bir yer. Sudayım. Balık gibi yüzüyorum, görüyorsunuz. Vallahi ben çok beğendim. Kameraman Jennifer'a da teşekkürlerimi iletiyorum. Ama şöyle kaslarımı ön plana çıkartacak şekilde çekersen çok sevinirim. Devamı gelecek.
Atakan iddiaya gelemedi.
Arkadaşlar yüzdük, eğlendik, kahvaltımızı yaptık. Şimdi balık tutuyoruz. Allah, atmosfer çok iyi. Burada ünlü kaptan Atakan var. Bugün on iki yaşına girdi. Atakan, balıklar nasıl, geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Evet, balık tutacağız, sonra yiyeceğiz o balıkları. Manzaramız da çok güzel arkadaşlar. Allah gelin buraya.
Değil mi?
Sarıgerme Dalaman açıklarındayız şu an. Balık tutuyoruz. Bakalım. Tutanlar çok iddialılar. Balina tutacağız falan diyorlar. Köpek balığı avlayacağız diyorlar. Bana pek inandırıcı gelmiyor. Şu an için takipteyiz. Ama gün güzel geçiyor arkadaşlar. Biraz yüzdük. Şimdi avlanıyoruz. Sonra tekrar yüzeceğiz. Bakalım, yani zorlu bir hayat var burada. Onu söyleyelim.
Zorlu hayat bekliyor.
Ee, beni takip etmeye devam edin. Evet arkadaşlar, gün bitiyor. Yine sazlıklar arasından geri dönüyoruz. Limana doğru yanaşıyoruz. Çok eğlendik, çok güzeldi. Vallahi hepinize tavsiye ederim. Burada plajın içinden geçiyoruz. Sarıgerme plajı görüyorsunuz. Keyifli, güzel bir gün oldu. Çok pahalı da değil. Yani küçük bir tekne, sekiz dokuz kişi bir araya gelip kiralıyorsunuz. Bir koya gidiyorsunuz. Orada yüzüyorsunuz, kahvaltınızı yapıyorsunuz. Sonra balık tutabiliyorsunuz. İşte e, ne kadar sıkılırsanız, ne kadar kalmak isterseniz o kadar kalıyorsunuz. Sonrasında ise tekrardan sizi aldığı yere bırakıyor. Açıkçası tavsiye edelim. Ederim yani. Ülkemiz bir cennet. Bunların değerini bilelim arkadaşlar. Tabii hayat pahalılığı var. Onun da farkındayım. Ama bu nispeten ucuz diyebileceğimiz organizasyonlardan biri. Ee, sekiz on kişiyseniz böyle büyük teknelerle turlar oluyor ya, onlardan ucuza geliyor. Yani büyük teknelerle tura çıkacağınıza böyle sekiz on kişi bir araya gelip bir tane pat pat diyorlar bunlara. Pat pat kiralayıp bu pat patla bir koya gidip denize girmek keyifli oluyor. Tavsiye ederim arkadaşlar. Eğer bu video tutarsa böyle gezi videoları da atmayı planlıyorum. Bunu da beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim.